Bazı savaş taktikleri o kadar etkiliydi ki bu taktikleri anlatan kitaplar bile yasaklandı. Neden mi? Çünkü yanlış ellere geçmesi felaket anlamına gelebilirdi. Bugün size Roma'nın bu meşhur yasaklı askeri kitabından bahsedeceğim. İmparatorluğun en parlak dönemlerinde Romalı generaller savaş alanında rakiplerini alt etmek için inanılmaz stratejiler geliştirmişlerdi. Bu taktikler sadece kılıç sallamaktan çok daha fazlasıydı. Psikolojik savaş, lojistik dehası ve mühendislik harikalarını içeriyordu. Düşmanı tuzağa düşürmek, morallerini bozmak ve beklenmedik anlarda saldırmak gibi yöntemler o kadar başarılı oldu ki, bu bilgilerin yayılması Roma'nın kendi güvenliği için bir tehdit olarak görüldü. İşte bu yüzden bu değerli bilgileri içeren metinler yalnızca en güvenilir komutanlarla paylaşıldı ve halka açık kaynaklardan kaldırıldı. Bu kayıp bilginin peşindeki tarihçilerin ve maceracıların hikayelerini merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.